Niye öyle bakıyorsun? Çok normal bir soru sordum sana. Kim ne vermedi söyle. Sanki seni kötü bir şey yaparken yakalamışım gibi tepki veriyorsun.
Hayır. Ben aslında Ruhan, sen otur. Mişti. Çok önemli bir konuda seninle konuşmam gerek.
Şimdi mi?
Pari, beni telaşlandırıyorsun. Bu evraklara ne gerek var? Ben seninle çalışmaya zaten hazırım.
Vay Arnav. Ne zamanlama. Söylemeliyim.
Ne evrağı?
Aslında Mişti, acaba Arnav'ı da ortak yapabilir miyiz diye merak ediyordum. Ayrıca gayri resmi olarak zaten çok çalışıyor. O yüzden düşündüm ki
Ne düşündün? Bence çok güzel bir fikir. Çok mutlu olurum.
sana daha önce sormadığım için üzgünüm.
Aa, kapa çeneni. Üzülme, bunu sormak zorunda değilsin. Doğrusu Pari, bu hayatının en iyi kararı ve seninle gurur duyuyorum. Bay Arnav, eğer şirkete katılmak istersen evrakları hazırlaman gerek. Resmiyete dökmeliyiz, değil mi? Biliyor musun? Sadece nereye imzalamam gerektiğini söyle.
Evet.
Mişti, teşekkür ederim.
Arnav, biz üçümüz çok büyük bir ekip olacağız. Ayrıca üçümüz beraber çalışırsak o zaman şirketimiz bence daha hızlı büyür. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Gidip tatlı bir şeyler alayım, tamam mı?
Tebrikler ve takıma hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Tamam, ben de şunu imzalayayım.
Acaba Ruhan şu anda iyi mi? Nasıl bu kadar inatçı oluyor anlamıyorum.
Aa, Pari, Ruhan henüz gelmedi mi?
Hayır, aslında bugün çekimi var. Onun için geç gelecek. Bir şey mi isteyecektin?
Hayır hayır, ondan ne isteyebilirim ki? Ben sadece bir şey mi var yoksa hala sinirli mi bilmek istedim. Tek merak ettiğim bu. Hayır, hiçbir şey yemek istemiyorum.
Aman tanrım, Mişti, sen hiç bilmiyorsun. Ne kadar inatçıdır o. Ama ben de onun kadar inatçıyım ve ona zorla bir şeyler yedirdim.
Tamam, bu çok iyi. Her neyse, sana bu açlık grevinin nedenini söyledi mi peki?
Evet, elbette söyledi. Ben detoks yapıyorum.
<laughs> Evet, bu gerçek sebep olabilir. Yoksa babaannemin bazlamasını reddetmezdi, öyle değil mi? <laughs> Ben detoks yapıyorum. Ruhan, dünden beri doğru dürüst bir şey yemedin. Bu hiç doğru değil. Kızmakta haksızsın. Aa, Pari, Arnav, ben şimdi gidiyorum. Bazı işlerim var.
Dinle. Önce bir şeyler ye.
Hayır hayır, önce işlerimi bitireyim. Yolda bir şey yerim.
Ama...
Tamam, üzülmene gerek yok. İyiyim. Kendime dikkat ederim. Sen de kendine ve babaanneme dikkat et. Ona iyi olacağımı söyle, tamam mı?
Mişti, ama nereye gidiyorsun?
Pari, sana kaç kere söyledim biri giderken soru sorma diye. Hoşça kal.
Bu arada siz Ruhan için ne kadar tartıştınız öyle? Ne oldu?
Doğrusu Ruhan dün geceden beri hiçbir şey yemedi. Babaannem de onun için endişeliydi. Ama sonunda ben bir şeyler yedirdim.
Evet, bu çok iyi. Senin sözünü dinliyor. Sana evlenme teklif etti mi?
Hayır. Henüz değil. Biliyor musun? Babaannem Ruhan'la ikimizi öğrendi.
Sen ne diyorsun?
Babaannem Ruhan'ın odasında bir seni seviyorum kartı gördüğünü söyledi. Belki de Ruhan o kartı bana verecekti. Ama böyle bir şans olmadı. Ama o kartı görünce babaannem her şeyi anladı. Arnav, sana ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Sadece çok mutluyum.
Ben de senin için çok mutluyum. Evet, dosyayı imzaladım. Şimdi gidiyorum.
Yarın bu kağıtları kayıt bürosuna teslim ederim ben.
Tamam.
Mişti, daha yeni geldin. Hemen nereye gidiyorsun sen?
Yapmam gereken çok önemli bir iş var.
Biraz bekle sen, gel. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Pari hakkında.
Ben zaten Pari konusunu biliyorum babaanne.
Öyle mi? <laughs> Memnun musun?
Tabii ki memnunum. Her şeyden önce Arnav aileden biri gibi. Eğer Pari Arnav'ı şirketin üçüncü ortağı yapmaya karar verdiyse o zaman itirazım yok. Çok mutlu oldum.
Ortak mı?
Evet babaanne, geç kaldım. Dönünce seninle konuşuruz. Hoşça kal.
Ama bak. Bak sen. Ben ona Pari hakkında haberleri verecektim ama o bana yeni haberler verdi. <laughs>
Ruhan, teşekkür ederim.
Hı?
Hoşça kal.
Hoşça kal. Ruhan, onu seviyorsun değil mi? O zaman neden ona bu kadar kızgınsın acaba? Ara onu. Neden böyle uzatıyorsun? Her neyse, bir arkadaş olarak seni uyarmak benim görevim. Tamam, hoşça kal.
Hoşça kal. Mişti hala aramadı. Bir kere bile.
Vay canına. Ben yemek yemeden çalışamazdım. Bunu nasıl yaparsın gerçekten merak ediyorum. Ruhan, yeminimi geri almayacağım. O zaman söyle bana, yiyor musun, yemiyor musun?
Babaannemin bahsettiği kart nerede?
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum Ruhan. Seni seviyorum. Seni çok çok seviyorum.
Rohan, lütfen. Bir şeyler ye artık. Beni daha fazla ne kadar üzmeyi planlıyorsun? Hadi gidelim.
Daima benden önce geleceksin. Ben senin için varım.
Aa, Rohan, ne yapıyorsun? Bir iyilik yap.
Lütfen biraz çiçek alın. Kız arkadaşınız için. Lütfen efendim.
Seninle evlenemem Veer.
Mişti seninle mutlu değil. Sana hiç aşık olmadı. Onun için senden ayrıldı. Mişti'yi herkesin gözü önünde küçük düşürürken gerçek sevgin neredeydi? Kim haklı, kim haksız bir kerecik düşün.
Senin için cömert bir kalbe sahip olmalısın demek çok kolay Pari. Ama senin kalbin kırılınca öyle olmayacağını anlayacaksın. Mişti beni terk etti. Ruhan ve ben de yollarımızı ayırdık. Ruhan'ı kaybettim. Hem arkadaşım hem de kardeşim gibiydi. Mişti yüzünden artık benimle görüşmek istemiyor. Onun için Mişti ile kavga ettim. Seçim yapması gerektiğinde Mişti'yi seçti. Benim çocukluk arkadaşım olmasına rağmen. Hayır, yeter artık. Mişti'nin benim için hiçbir anlamı yok. Ve Ruhan'la benim arama girmesine izin vermeyeceğim.
Kunal, Pari aşık oldu oğlum. Pari zamanla büyüdü ve aşık oldu. Senin kızın bağlanmaktan korkuyordu aslında. Eğer bir çocuk ona yanaşacak olsa hiç vakit kaybetmeden onunla arkadaş olurdu. Ruhan'a aşık oldu hayatım. Sen onu koru. Pari Ruhan'ı sevdiğinden daha fazla sevgiyi görsün. Ve bunu Ruhan'dan bulsun. Çok mutlu olsunlar.
Ruhan, bu düzenleme çok güzel. Her şey çok güzel. Rüya gibi mükemmel. Çok romantik değil mi? Buraya geleceğimi biliyordun değil mi?
Beni neden aramadın?
Aramadım mı? Git ve telefonuna bak. 25 tane cevapsız çağrı göreceksin. Aramalarımın hiçbirine dönmedin.
Bana söz vermeni istiyorum. Benden hiçbir zaman vazgeçmeyeceksin. Cevap versem de vermesem de hep beni arayacaksın. Söz ver.
Gerçekten mi? Seni her zaman arayan neden ben oluyorum?
Ne şiş yansın ne kebap diyemezsin. Her zaman kazançlı çıkamazsın bir kere. Beni aramalısın Ruhan. Seni tekrar tekrar aramaya devam edemem.
Edemez misin?
Hayır.
Hayır mı?
İstediğinde yapamayacağım tek şey bu. Onun dışında seni her zaman dinlerim.
Oldukça adil. Sana verecek bir şeyim var. Gözlerini kapat. Elini ileri uzat. Git ve bu elbiseyi giy.
Şimdi mi?
Şimdi hadi git.
Ruhan, biri gelecek şimdi.
Kimse gelmez, merak etme. Sadece o iki kelimeyi söyle, duymak için ölebilirim. Beni sevdiğini söyle, hadi lütfen.
Yarın 2 günlüğüne şehir dışına gidiyorsun değil mi? Sen dönünce söylerim.
Tamam, İlk işin bu olacak, söz mü?
Söz. Ruhan, biri buraya geliyor. Bırak gideyim.
Nereye gidiyorsun?
Üstümü değişmeye Ruhan. Eğer biri bizi böyle görürse kim bilir ne düşünür. Hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.